Buyursunlar.
Ee, e, evet efendim, ben e, kredi için başvurmuştum da. E, evet, evet, ev kredisi için efendim. Ha, öyle mi? E, peki geri ödemesi ne kadar acaba? Oo. E, tamam o zaman ben e, size yakın bir zamanda dönerim. E, evet efendim, muhtemelen dönemem. İyi günler, iyi günler.
Kudret, sen kredi başvurusunda mı bulunuyorsun?
Buyurun. Ee, evet efendim, biz de ev almaya niyetlendik ama geri ödemeler oldukça zor. Herhalde bir süre daha ev sahibi olamayacağız.
Ah Kudret, neden gelip benden yardım istemiyorsun? Bana neden söylemiyorsun? Rahmetli babam her zaman ne derdi? Bu şirket bizim yuvamız. Burada biz iyiliği yaşarız, iyiliği yaşatırız, paylaşımcıyızdır. Şu arkamızda gördüğünüz şu ay dostağının bize verdiği nimeti, ondan gelen kaynağı ve suyu biz iyilikle buluştururuz.
Doğru.
Rahmetli babamın bu vasiyetini bilmene rağmen niçin bankalardan borç istiyorsun ebe Kudret?
Ya e, utandım Yeter Hanım. Yani zaten çok iyiliğiniz dokundu. Düğünümü bile siz yaptınız.
Ya yapacağım tabii Kudret. Biz bir aileyiz.
Sağ olun.
Ozan, hemen bak bakalım Kudret Bey için nasıl bir plan çıkartabilirsin? Hadi bakalım.
Hemen bakıyorum efendim, hemen bakıyorum. Sen hiç merak etme kardeşim.
Ben de Kudret'i yormayacak bir geri ödeme planı çıkarırım.
Ay.
İşte tam görmek istediğim manzara. Harika bir şirket, adeta bir yuva. Sevgi, şefkat, iyilik hepsi içimizde. Vallahi billahi.
Vallahi çok teşekkür ederim Yeter Hanım. İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne diyeceğini biliyorsun sevgili Kudret. Çünkü biz ne diyoruz? Bakın orada yazıyor.
Su iyiliktir.
Su iyiliktir.
Bir daha.
Su iyiliktir.
İyiliktir. Hep beraber. Su iyiliktir. Söylemeyenleri yazacağım. Yakalayacağım sizi çıkışta. <laughs> Şakalar şakalar. Su iyiliktir dedik. Peki iyilikten bahsetmişken Nimetciğim, bugün bize çok lazım olan, ihtiyacımız olan bir temizlikçi arkadaşımız gelecekti. Onu ayarlayabildin mi?
E, ayarladım Yeter Hanım. E, siz demiştiniz ya, gerçekten çok ihtiyacı olan birini bulalım. Aynen böyle birini buldum. Kadıncağıza girdiği her işten kovuyorlar.
Ay. Ah ya, nasıl insanlar var ya. Yazık kadıncağıza canım.
Hiç merak etme Ozan. Biz o insanlardan değiliz, o insanlar da bizden değil. Burası onun evi olacak.
Evet.
Burası onun sıcacık yeni yuvası olacak. Ne yaparsa yapsın onu katiyen kovmayacağım.
Ah, ah herhalde o geldi. E, buyurun.
Kusura bakmayın. Balık pazarından gelirken yüzüme ahtapot da ondan geç kaldım.
Yüzüne ahtapot mu atladı? İnanılır şey değil. Yalnız yavrum sanki ahtapot yaşıyor. Çocuklar hareket ediyor.
Evet ablam daha canlı. Yani çok boğuştuk kendisiyle. Biraz yorgun düştü. Şimdi biraz sakinledi kendisi.
Ha, dur Kudret gel yardım et çıkaralım şunu ya.
Evet kardeşim.
Geldim, geldim, geldim.
Böyle olmaz.
O ne ya? Alien gibi yapışmış affedersin.
Şuradan şöyle.
Dur, aldım, al.
Çek çek. Dikkatli çek.
Ama...
Bir şey olmaz, bir şey yapmaz.
Allah razı olsun kardeşim. Neresi temizlenecek?
Ah ya bakar mısın? Yahu güzel kardeşim, şimdi temizliğin sırası mı? Hadi dön sen dön, evine git.
Ay gerçi doğru söylüyorsun be ablam. Gidemem.
Ne oldu?
Ahtapotla boğuşurken evin anahtarını düşürmüşüm.
Hay Allah, o zaman geç şöyle otur, otur bakalım.
Geçin, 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 geç, geç.
Hayır bir dinlen, bir sakinleş. Sen iyi misin? Önemli olan bu.
Ya ablam iyiyim de açık böyle her yerimde bir kaşıntı var biliyor musun?
Allah Allah.
Ee, şöyle yani. Ah bak içime balık kaçmış. Ahtapotla boğuşurken balıkların üstüne düştüm.
Ha?
Öyle ne yaparım yersiz vitamin olur.
Vallahi <laughs> levrek olsun, ahtapot olsun, <laughs> balıkçı tezgahı gibi geziyorsun ablacığım.
Aa Kudret.
Kudret bir şey olmaz. Suda dursun. Evet.
Kudret, Kudret. Acının şakası olmaz.
Evet.
Hele bizim şirkette asla olmaz. Çünkü biz ne diyoruz?
Su iyiliktir.
İyiliktir. Şimdi bu iyiliği sana aktaracağız Mehtap.
Sağ ol ablam.
Heh, ne yapacaksınız acaba? Marulla mı sulayacağız bunu?
Acının alayı, mizahı olmaz.
Evet.
Çok rica ediyorum lütfen.
Affedersin.
Kızım e, ister misin seni bir doktora götürelim?
E yok ablam ya. Doktora götürmeye hiç gerek yok. Ben şimdi Necati'ye söyle dedim. Necati beni gelir alır hususi arabamızda. Yeni araba aldık da çok güzel.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Ha iyi bari, hayırlı
Çok güzel, çok güzel, çok
Hayırlı olsun.
olsun, hayırlı olsun.
güzel.
Hayırlı olsun.
Araba çalıntı çıkmış.
Aa!
Polis arabaya el koymuş.
Aa, e tamam hadi gel ben seni bırakayım ha?
Yok kardeş sağ ol. Ben Necati'ye söylerim. Bir dolmuşta atlar gelir beni alır.
Tamam peki.
Necati'yi tutuklamışlar.
Aa!
O neden ya?
Vallahi araba bir sürü suça karışmış, Necati'den bilmişler.
Nimet, nerede kaldı şu su? Bir su içirelim Mehtap'a.
Evet.
Su iyiliktir, iyi gelir.
Tabii tabii. Yalnız suyu içirmek yerine acaba diyorum gusül için mi kullansak?
Kudret, kadın burada acılar yaşıyor.
Sağ ol
Hiç yakışıyor mu böyle yapmak Allah aşkına? Kızım bize bir yol göster. Biz senin için şu anda ne yapabiliriz?
He ablam yok sağ ol, ne yapacaksın ki? Zaten şimdi Necati'yi nöbetçi mahkemeye çıkarmışlar.
Ha.
Suçsuz olduğu anlaşılır. O da gelir beni hemen alır biliyorsun.
İyi
<laughs>
İyi madem, iyi madem.
bari, iyi bari evet. Evet, iyi bari.
Necati müebbet yemiş.
Aa!
Zaten bu aralar benden biraz uzak kalmak istiyordu. İyi olmuştur yani ona da.
Allah Allah! Necati senden uzak. Neden acaba?
Kudret!
Ama yeter hanım siz de. Yani çok rica ediyorum. Bu kadın dört dakikada beş tane kadın dizisine yetecek malzeme çıkardı buradan. Gözünüzü seveyim. Sizce bu normal mi?
Tabii ki normal Kudret. Kadıncağız iyilikle hiç karşılaşmamış ki.
Evet efendim.
İyilik nedir bilmiyor. Bize ihtiyacı var kadıncağızın. O yüzden Kudret. İster misin biz seninle bir avukata gidelim?
Yok ablam ya sağ ol. En iyisi ben hazır gelmişken her yeri bir temizleyeyim. Hem kafam dağılsın.
Kafanda dağılacak yer kalmadı Mehtap. Kafana ahtapot emcükledi. Otursaydın biraz.
Yok yok ablam sağ ol. Ben nereden başlayayım temizliği?
Allah Allah! Madem bu kadar ısrar ediyorsun Mehtap, çık şöyle yukarıya sile sile inersin.
Tamam ablam.
Heh.
Aynen sile sile gelirim ben şimdi.
Ah canım ya.
Ay.
Ay canım. Kolay gelsin vallahi.
Sağ ol.
Çok kolay gelsin.
Böyle.
Evet, sile, sile, sile in.
Tabii tabii. Hey.
Tamam, sile, sile.
Neşeli de.
Yeter Hanım, çalışmasa mıydı acaba?
Heh Ozan. İşimiz zor zamanlarımızda tutunduğumuz yegane dalımızdır. Öyle. Bırakın o kafasını dağıtsın. Evet. Biz de Mehtap için ne güzellikler yapabiliriz? Hadi onları çalışalım.
Çok Evet,
Herkes yerine.
Buyurun efendim.
e,
Herkes yerine.
Hadi.
şimdi e, ben avukatlara mesaj yazıyorum.
Heh.
Derhal buraya gelsinler.
Hadi bak.
Ben de hemen hesapları kontrol ediyorum. Bakalım ne kadar çıkartabiliriz.
Harikasınız çocuklar. Kudretciğim, senden de çok güzel bir tatil ayarlamanı istiyorum.
Buyurun efendim.
Mehtap'ın eşi hapishaneden çıkınca şöyle güzel bir tatile gidip keyif yapsınlar.
Tabii tabii ben onları dünyanın öbür ucuna yollayacağım. Hiç merak etmeyin efendim.
Mehtap onun için yaptığımız bu güzellikleri öğrenince sevinçten havalara uçacak.
What?
Aa, ne oldu?
Ne?
Aa, ne oldu Kudret?
Allah, Allah, Allah.
İkinci kattan düştüm.
Nasıl ya?
Mehtap, Mehtap, sen yolda yürürken yerde yatan bir dilenciyi mi tekmeledin? Caminin yardım kasasından para mı çaldın Mehtap? Bu nasıl bir lanettir kızım ya?
Yok ablam yok merak etme. Çay içen var mı?
Ne çayı? Ablam ne çayı gözünü seveyim. Betona kafa attın hala çayın derdinde misin? Çok rica ediyorum. Şöyle bir otur dinlen Allah'ın aşkına bir kafayı topla. Buyur lütfen.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun.
Ne demek, ne demek ya? Otur otur. Ana!
Sandalye kırıldı.
Mehtap, e, sen hiç e, çölde bulundun mu?
Yok ablam ama Gitmeyi çok istiyorum.
Ama gitme.
Ozan, vallahi işim daraldı. Yardım et şu kadına kalksın.
Tamam hemen yardım ediyorum.
Ben, ben etmem, sen kaldır.
Kalk kalk kalk.
Aa, aa, ne oldu?
Omzum çıktı.
Lan o omuz çıkması değil. Binada bir kiriş miriş çatladı yemin ediyorum. Öyle omuz çıkması mı olur? Ben lanetin yayıldığını görüyorum. Yeter Hanım rica ederim ben sizden izin istiyorum. Gitmek istiyorum. Daha yeni evlendim ya.
Kardeş aşk olsun ya. Bende ne alakası var? Her şeyin olacağı varmış. İyi ben gideyim o zaman.
Dur kızım, dur gitme. Ya Mehtap lütfen gitme be kızım. Bakın arkadaşlar, içimizden birinin başına bir şey geldi diye bu hepimizin başına geleceği anlamına gelmez ki. Lütfen bakın su arkamızda.
Suyuna tüküreyim.
Adamın üstüne lamba düştü.
Hadi, hadi size iyi günler.
Aa, nimet de.
Ne oldu? Durun ya.
Kafasına piyano düştü.
Piyano ne artık ya? Piyano ne yani? Çizgi film mi lan burası? Allah Allah!
Kardeş olacağı varmış. Ben ne yapayım?
Ne demek olacağı varmış? Bela bu. Bu bela çekiyor. Ben buradan asla çıkmam. Ah!
Ah! Ozan! Ah! Bu, bu böyle bela bela diyorsunuz. Ne alakası var canım belayla? yirmi birinci yüzyılda böyle lanetlere inanacak halimiz yok herhalde.
Evet ablam ya tabii ki inanacak halin yok. Hep düşünsene yani olsa sana da olurdu.
Evet, baksana ben dimdik ayaktayım. Aslan gibi işimin başındayım.
Maşallah.
Ben bunlara inanmıyorum Mehtap. Bunlar gerçek olamaz. Hiç çok saçma. Bak şu Aydos Dağı'nı görüyor musun? Bütün heybetiyle duruyor. O dağ böyle durduğu sürece hiçbirimizin sırtı yere gelmez.
Abla daha çöktü. Aman her yer toz toprak. Biraz ortalığı temizlemek zorundayım ben şimdi. Yine kovuldum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.